Abi.
Seni ben çok beğeniyorum.
Merhaba abi.
Merhaba abicim.
Abim nasılsın, iyi misin?
İyi, Allah'a hamdolsun. Sen nasılsın abi? İyi misin?
Teşekkür ederim abi. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim abi, seni YouTube'dan falan her yerden takip ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
On numara.
Konuşalım abi.
Abi Allah'ını seversen bu hani düzene böyle eyvallah diyenlere mikrofon tutma, ekmek çarpsın bunalttın bizi. Adam iyi. Yani şu durumu görmeyen insanlara ben inanamıyorum. Yani beyin beyin diye bir şey kalmamış insanlarda abi. Bak bak şimdi buradan geliyorum, peynirin kilosu iki yüz elli lira, üç yüz lira. Zeytinin kilosu olmuş iki yüz lira. Nasıl geçineceğiz abi? Ben, ben de emekliyim.
Şimdi evet.
Ama bir inan ol var ya, bir defa bu düzene bir kere bile oy vermedim. Vermem. Şöyle düşün abi, ben yemin eden adama hayatta inanmam. Çünkü Allah Allah'la kandıran adamın peşine gitmem. Namaz niyazımı kılarım. Çünkü benim şükrüm Allah abi. Millet kula niye böyle oldu bu millet anlamadım ya. Yani niye siz bir insana bu kadar e, kulluk ediyorsunuz? Dergahlar dolmuş bilmem, e, vakıflara döndürdüler. Yani çoluk çocuğu bu kadar cahil bırakmak iyi değil mi abi?
Şimdi abi sen mikrofon tutma diyorsun da şimdi e, bu bir sokak röportajı. Bir televizyon kanalı değiliz.
Muhakkak.
Yani burada vatandaş geliyor, geldi mi buraya açık mikrofon abi. Herkes girip fikrini söylüyor. Ve söylemesinde e, onların da konuşmasında bence fayda var.
Tabii tabii.
Ya en nihayetinde insanların fikirlerini öğrenmiş oluyoruz.
Abi ya şimdi kapan.
Hiç konuşmasalar, hiç fikirlerini bilmesek o da yanlış olur yani. Her kesimi dinliyoruz abi biz.
Ya abi dinlemek tabii muhakkak güzel. Hani karşı tarafı da dinleyeceğiz ama.
Ha moral bozabilir. Ama senin konuşman da şu an senin konuşman da onların moralini bozuyor abi.
Ya abi şimdi bir düzen vardı. Yani eskilerden bahsediyorlar ya, ben alt, e, elli yedi yaşındayım.
Evet. Maşallah ya, ben hiç benzetmedim o yaşa ya, maşallah.
Vallahi altmış, altmış yedi doğumluyum usta.
Maş, maşallah.
Bak Balat doğumluyum ben.
Evet.
İnan ol ben buraya gelirdim çocukken. Yani e, her şey o kadar ucuzdu ki. Bak bir lirayla e, yedi sekiz yaşındaydım. Ben bir lirayla Balat'tan, bak Allah biliyor, Balat'tan e, şeye e, Menekşe'ye gider. Orada bir simit yerdim. Denize girerdim. Akşamüstü eve dönerdim. Burada minibüs, otobüsler yoktu. Dolmuşlar vardı. Binerdik Plymouth'a, Milaymuth'a.
Bir de tren vardı.
Trene binerdik gelirdik abi. Yani ben şimdi buraya iki bin lira parayla geldim. Cebimde üç yüz lira param kaldı. Yani bu geçim değil ki. Bu işkence.
Abi biz çocukluğumuzda, ben senden birkaç yaş daha büyüğüm. Biz çocukluğumuzda Kanarya ne ki abi? Florya ne ki? Biz adalara giderdik abi.
Tabii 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 usta ya.
Adalara gitmenin masrafını düşün. Şimdi gençler gidebilir mi abi?
Yok usta, imkanı var mı ya?
Mümkün mü yani?
Benim iki tane evladım var. Ellerinden öper. Çocuk o, askere gitti geldi. Anladın mı? Zorla iş buluyor. Kız var, okulu bıraktı gitti matbaacılarda kutu yapıyor çocuk.
Okuyacağım ne olacak diyor. Pa- hani diyor şimdiden para kazanmam lazım ki bir şeyler yapayım diyor.
Şimdi sen buraları bilirsin, Aksaray'ı da bilirsin.
Bilirim bilirim.
Bizim çocukluğumuzda Aksaray'da Bulvar Sineması vardı.
Aynen.
Biliyor musun?
Vardı vardı.
Çocuk bak yetmişli yıllardan bahsediyorum.
Bu
Ee, sen söyle. Orada Bulvar Sineması'na Hababam sınıfını seyretmeye giderdik.
e yani aynen.
Ferdi Tayfur'un filmlerini seyretmeye giderdik. Ee, oradan çıkar Görgülü Pastanesi'ne gider. İçinde böyle parça parça çikolatalar olan çikolatalı dondurma yerdik. Muhallebiciye gider muhallebi yerdik. Babamızın verdiği harçlıkla bunu yapardık. Şimdi senin çocuğun bunu yapabilir mi abi?
Ya usta ben bak dışarılarda çivi toplardım. Tamam mı? Pazar salı pazarı var bizim Balat'ta, su satardım. O parayla sinemaya giderdim. Hem de e, Mete sineması vardı e, Eyüp'te. Mete sinemasına giderdim ben. O parayla yani o parayla bir de yani iki lira üç lira yapardım. O parayla işkembeciye girer. Çocuk yaştaydım ya. sekiz dokuz yaşındaydım. Çorba içerdim, eve gelirdim. Yani bu imkan, bütün imkanları aldılar.
Maçlara giderdik. İnönü Stadyumu, Mithat Paşa'ydı o zaman.
Ya
Mithat Paşa Stadyumuna.
abi gezmediğim bak ç- çocuktum.
Maçlara giderdik. Ekmek arası köfte yerdik.
He, çocuktum, korkmadan yaşıyordum. Şimdi kocaman adam olduk. Belirli bir saatten sonra şu an Karagümrük'te oturuyorum. Belirli bir saatten sonra sıkıntı.
Sıkıntılı diyorsun yani.
Yani
Bir erkek olarak korkuyorsun yani.
yani düşün ya şimdi biz eşimize falan çocuğumuza mecbur, mecburiyetten e, gaz alıyoruz. Biber gazı alıyoruz. E çünkü e, ortam o kadar kötü ki. Mesela ben insan ayrımına karşıyım ama o kadar çok Suriyeli, o kadar çok Afgan. Mesela Zeytinburnu'na gidiyorum. Ben deri konfeksiyonda çalışıyorum. Afgan dolu abi, günah. Bizim çocuklarımız ne olacak? Mesela benim altyapım yok.
Bugün piyasalarda polisler geziyor. Yabancıları topluyorlar. Beyazıt'tan geliyorum ben. Bayağı bir polis e, her tarafa sanki bomba düşmüş gibi e, yabancıları şu an topluyorlar yani.
Aynen aynen aynen. Aynen. Ama e, toplamak sorun değil ki abi. Sen sınırı kapatacaksın.
Yani bir taraftan geliyor.
Ben e, ya işte askerlik yaptık on sekiz ay, e, helal hoş olsun, vatanımız için yapıyoruz. Yani ben e, önce vatanımı düşünmek zorundayım. Benim için en önemli şey vatan abi. Misal ben askerken bana komutanım soruyordu. Hani baban gelse, e, diyordum ya parolayı bilmiyorsa vururum kardeşim. Çünkü benim için vatanım önemli.
Yani.
Hani baba baba bir yere kadar da ama vatan daha önemli abi. Bu vatan giderse bak bu kadar insan rahattasın.
Tabii, tabii.
Suriyelisi Afgan'ı fark etmiyor. Ama sen burayı hani çökeltme abi. Yani insan emekli aylığı veriyor on lira. Ya Allah'ını seversen on lira şu anda hiçbir şey değil ya. Hani bin lira. on, on lira bin lira. E ev kirası.
on bin lira bin lira oldu yani. iki yüz lira yirmi lira oldu.
E ev ya insanlar şunda ş- öyle bir hale geldi ki usta, yani adam ev tutacak.
E, diğeri evinden çıkartıyor. Ya ben hiç duymadım. Bu yaşa geldim. Bir ev kiracısıyla bir e, ev sahibinin birbirini öldürdüğünü, birbirini darp ettiğini.
Yoktu böyle bir şeyler, evet.
Ya haberlerde görüyoruz. Adam üste özel bir şey yaptırmış. Kiracısını atsın diye güm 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 güm. Ya- yazık ya.
Bayağı arttı bu hadiseler değil mi?
E, tabii günah. Yani e, vatandaşa günah. Ya buraya gelen kim olursa olsun ona da günah be abi. Ya ona da günah. Adam atıyorum savaştan kaçmış. Ya burada da açlık çekiyor. Yani biz şimdi Suriye, ben Suriyeli kimseyi görmüyorum.
Onlardan bile dönenler var biliyor musun? Artık burada ya, hayat şartları ağırlaştığından dolayı dönenler olduğunu anlatanlar oldu şu geçenlerde.
Var var usta. Ya bak ben geçen gün bir tane e, ısıtıcı alacağım. Bir bu internetten baktım, adam sobasını satıyor. Gittim iki bin bak e, iki bin liraya yakın bin yedi yüz elli lira mı ne fiyatı? Adam beş yüz liraya satıyor. Gittim aldım. Kim abi bu? Suriyeli birinden aldım. Adam sıkışmış sobasını satıyor. Yani onlar da kötü durumda. Bak bu çevrede hani böyle
Ya imalat sektöründe şu anda e, tabii çok e, piyasalarda çalışıyorlardı Afganlar, Suriyeliler falan. Şu anda piyasalarda işler dip yaptığı için onlar da iş bulamıyorlar.
ya <clears throat> şöyle bir şey söyleyeyim abi.
Onlar da geçim sağlayamıyorlar.
Bak Suriyeliler de bizden aynı paraya çalışıyor. Benim yanlış anlama <clears throat> ben e, Suriyeli kardeşlerim de var.
Aynı paraya, aynı para. Düşük paraya çalışmıyorlar.
Yani adam on sene olmuş, on beş sene olmuş artık bizim gibi olmuş.
Burada adam çocukluğunda gelmiş yani genç olmuş, sanat elde etmiş, çalışıyor ve kazanıyor yani.
Ha, biz tabii tabii bizim gibi olmuşlar. İ- E, inan ol adam e, araba dizaynı yapıyorlar içini.
İyi de kazanıyorlar.
Mükemmel yapıyorlar. Adam misal beş liraysa o da diyor beş lira.
Aynen öyle, doğru.
Yani bir artımız eksimiz kalmadı zaten, anladın mı?
Doğru. Kalmadı kalmadı.
Yani bu insanlar sanıyor ki işte Suriyeliler ucuza çalışıyor.
Kalmadı. Ucuza çalışıyor. Hayır hayır hayır.
Yok öyle bir şey abi.
Hayır.
Yok.
Hayır, hayır ucuza çalışmıyor. Doğru.
Adam her şeyi biliyor. Diyor ki benim mesleğim var abi.
Belli sektörlerde kalifiye olmayan e, e, vasıfsız elemanlar olabilir.
Ya olabilir de
Yeni gelmiş insanlar olabilir.
usta bak şimdi deri konfeksiyonda çalışıyorum. Adam ütü yapıyor. Deriye mesela bir şey yapıştırması lazım esnememesi için. Adam eee, diyor ki ben diyor iki bin beş yüz liraya çalışırım. E kardeşim sen şimdi bu iki bin beş yüz lirayı bu adama veriyorsan benim çocuğuma da ver. Benim çocuğuma gelince diyor ki ben sana diyor e, bin yedi yüz lira vereyim, bin iki yüz lira vereyim. Niye yapıyorsun bunu? Yapma.
Evet.
Şimdi mesela o kadar sigortalısı o- olmayan bir sürü çocuğumuz var.
Yani demek ki o zaman bu sığınmacılar bu kadar çok olmamış olsa hem kira problemleri çözülür hem de bu piyasalardaki bu sıkıntılar da çözülür, öyle değil mi?
Aynen. Aynen. a- Aynen. Ben Fatih'te oturuyorum.
Eyvallah.
İnan ol usta köpeği bağlasan durmaz. Bak inan ol.
Ne kadar kira?
Vallahi kiraları on bin lira, yedi bin lira. Mesela e,
Ama çıksan bulamazsın.
bulamazsın. O Suriyelileri bir görsen kampta yaşıyor gibi. Adamlar on beş yirmi kişi, otuz kişi içeride yaşıyor.
Ya tabii tabii tabii.
Yani e, onlara da bir şey diyemiyorsun.
Tabii doğru. Doğru.
Yani ne diyeceksin ki? Devlet bir şey diyemiyor. Sen ne diyeceksin adama?
Evet, aynen.
Yani kötü anlamda da bir şey diyemiyoruz.
Peki. Abi çok teşekkür ediyorum sana.
Abi çok sağ ol valla.
Peki. Hayırlı günler. Peki.
Mükemmel adamsın. Bazen nasıl sabrediyorsun hayret ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim abi. Sağ ol.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol. Sabretmek zorundayız abi.